Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her ay başında yapmaya çalıştığım ilgili ayın en başarılı yatırım fonları, en çok kazandıran yatırım fonları şeklindeki analizine hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu analizde öncelikle yatırım fonu piyasasında para giriş çıkışlarını inceliyoruz. Piyasa büyüyor mu, küçülüyor mu, hangi alanlarda büyüyor ve ilgili alanlardaki yatırım fonları çeşitlerine göre en başarılı fon performansı gösteren fonları sizlerle birlikte bakıyoruz. Analizin sonunda da önümüzdeki dönemdeki ilgi çekecek, insanların daha çok yoğunlaştığı, daha çok getirilerini elde edebileceği bir dağılım nasıl olabilir? Bunlar üstüne sizlerle konuşmaya, sizlere anlatmaya çalışıyorum. Video içinde de sizler için 2025 yılı öngörüleri videosunu sizler için yukarıya sağa sola kart şeklinde bırakacağım. 2025 yılında örnek veriyorum, dolar TL ne olabilir? Enflasyon ne olacak? İşte global piyasalarda neler olabilir? Bunları merak ediyorsanız bunları da yukarıya bırakacağım. Bilginiz olsun. 2025 yılında zengin yapacak yatırımlar, beklentiler gibi gibi noktada bunları elde edebileceksiniz. Bilginiz olsun. Haydi gelin başlayalım. Evet, yatırım fonları piyasasına para giriş çıkış analizine başlamadan önce
BIST, ABD borsaları ve yatırım fonları tek uygulamada. Midas sunar.
arkadaşlar artık Midas yatırım üstünden yatırım fonlarını da alıp satabiliyorsunuz. Yatırım fonu portföyünüzü Midas yatırım üstünde yapabiliyorken aynı zamanda anında nakit özelliği ile T+2 beklemenize artık gerek yok hisse senedinde. Bunları kullanmak Midas yatırımda herkese bedava bir şekilde sunuluyor. Midas Yatırım'ın üyelik linkini de sizler için açıklamalar kısmında da bıraktım. Midas Yatırım sizleri bu özellikleri kullanmanız için bekliyor. Görüşmek üzere.
Midas sundu.
Evet, fon piyasası para giriş çıkış analizine baktığımız vakit son bir ayda özellikle 95 milyarlık bir para girişi olmuş piyasaya, fon piyasasına. Bu para borsa yatırım fonlarından 2.3 milyarlık çıkış var. Karma ve değişken fonlara giriş olmuş. Özellikle değişken fonlara 745 milyon TL'lik bir giriş var. Yatırımcılar değişken fonlara girmiş. Agresif değişken, atak değişken taraflarına da girişler var. Borçlanma araçları fonlarına 10-11 milyar TL'lik giriş var. Kamu borçlanma araçlarında yoğun bir giriş, diğer borçlanma araçlarına yoğun bir giriş var. Yüksek mevduattan bağlayalım demişler kısacası.
Fon sepeti fonlarında ciddi çıkışlar var. 1.3 milyar TL'lik. Hisse senedi tarafına 592 milyonluk bir giriş var. Fakat burada aslında 1 milyar TL'lik yerli hisse senedi tarafına Borsa İstanbul'a bir giriş olmuş. Yabancı taraftan çıkış var 650 milyonluk. Katılım fonlarına baktığımızda 1,5 milyar TL'lik katılım fonlarına ciddi çıkış var. Özellikle altın katılım fonlarına 950 milyon muazzam bir çıkış olmuş katılım fonları tarafında. Keza yine kıymetli maden fonlarında 3 milyar TL'ye yakın bir çıkış var. Altın tarafında artık piyasa sabitlenmiş demiş yatırımcılar. Altın tarafında tepeyi gördüğünü düşünmüş ve ciddi çıkışlar yaşanmış. Para piyasası fonlarına 5,5 milyar TL'lik ciddi bir giriş oluyorken serbest fonlara 43 milyar TL'lik en büyük giriş serbest fonları olmuş. Peki burada nereye olmuş? Serbest fon döviz tarafına bir ciddi giriş var. Serbest fon katılım tarafına ciddi bir giriş var. Burada para piyasası tarafında serbest fon katılım tarafında PPPP kısa diye geçmiş. Serbest yani aslında katılım hassasiyeti olan yatırımcı şöyle yapmış. Görünen o ki altın katılımından çıkıp biraz daha böyle katılım para piyasası tarafına girişler yapmış. Gayrimenkul yatırım fonlarına 26 milyarlık bir giriş var. Girişim sermayesi fonlarına 16 milyarlık. İlk defa bu kadar gayrimenkul yatırım fonlarına bir giriş gördüm. Peki buradaki giriş çıkışları gördükten sonra gelin getirilere tek tek bakalım. Öncelikle yerli hisse senedi tarafından şöyle bir bakalım. Aylık bazda baktığımızda arkadaşlar %15'lik bir getiriyle bir numara Pardus portföy BIH koduyla görüyoruz. BIH koduyla görmekteyiz. 2 numara AEV, 3 numara HGM koduyla geliyor. 3 aylık noktada bakarsak yine BIH ilk üçün içinde oluyor. 3 aylık tarafta Ziraat Portföy ve Yapı Kredi'nin BİST100 dışı fonları başarılı görünüyor ama BIH bileği bükülmüyor yani son dönemde benim de dikkatimi çekti. Pardus Portföy'ün fonu BIH bileği bükülmüyor. Hemen yabancı hisse senedi fonları tarafına bakalım. Aylık bazda en başarılı %4'e yakın bir getiriyle ZSF, ardından AFT 0.44, AFA 0.42 enflasyona da yenilmiş, para piyasası fonuna da yenilmiş. Bilginiz olsun, bir ZSF tutunmuş. Yabancı tarafta çok bir şey yapamamışlar açıkçası, bunu söyleyelim. Buna dokunduk, değindikten sonra hemen değişken fonlara ciddi bir giriş var demiştik, hatırlarsınız. Değişken fonlar aylık bazda en iyi Hedef portföy, sonra Foneva, sonra Queenvest olarak gelmiş. 3 aylık baza baktığımızda ise yine Ziraat Strateji Portföy'ün AN1, SVB Strateji Portföy agresif değişken tarafında, bu da 3 aylıkta 1, 2, 3 numaraya gelmiş. Aylık ve 3 aylık arasında bir ortak kesişim görmedik. Ama değişken fonlarda da kayda değer para piyasası fonunun üstünde, enflasyonun hatta üstünde ciddi getiriler oluşmuş. Karma fonlara gelin bir de bakalım. Karma fonlarda en iyi YAK koduyla Yapı Kredi'nin karma fonu, sonra GAK koduyla Inveo portföyün fonu gelmiş ilk ikide, bilginiz olsun. 3 aylıkta da yine keza YAK fonu görülmekte. YAK fonu karma fonlar arasında pozitif bir trendde ayrışmaya devam etmiş değerli yatırımcı arkadaşlar. Katılım fonlarına gelin. Altın katılım fonlarına çok ciddi çıkışlar vardı biliyorsunuz. Altın katılım fonlarında en başarılı getiren %5,5'la en başarılı getiren kimmiş? HAM koduyla Hedef Portföy Altın Katılım Fonu %5,5. Enflasyon da yenmiş, para piyasası fonu da yenmiş. KZL ve Gol, Garanti ve Kuveyt Türk'ün altın katılım fonları %2'lerde getirerek 2 ve 3 numarayı almış. Bu noktada her iki yani para piyasası katılım fonu tarzında da bakarsak da yine altında kalmış. HAM burada pozitif ayrışmış. Hisse senedi katılım fonlarına gelin bir de bakalım. Hisse senedi katılım fonları aylık bazda açıkçası para piyasası fonlarının bir tık altında kalmış. Yakın getirmişler. KST, ELZ ve ZPE ilk üçü oynarken 3 aylık bazda biraz daha Azimut ve Kuveyt Türk'ün fonları biraz daha pozitif ayrışsa da aslında katılım fonları tarafında, hisse katılım fonları tarafında normal hisse fonlarındaki performans kadar bir başarı göremedim açıkçası. Şimdi gelin sizlerle birlikte düz normal altın fonuna bakalım. Altın fonlarında son dönemde ciddi manada pozitif ayrışan NAU, Neo Portföy altın fonunu görüyoruz. Sonra HSBC var, HBF, Ak Portföy AFO görüyoruz. Ama bir numara tabii ki NAU. 3 aylık bazda da bir numara tabii ki yine NAU. Neo Portföy bu noktada ciddi başarılı bir yönetim yapıyor. Bunu iletmek yanlış olmayacaktır. Devam edelim. Şöyle para piyasası fonlarına gelin bir bakalım. Para piyasası fonlarında son bir ayda IJV İstanbul Portföy birinci para piyasası fonu 4.32 ile ciddi bir getiri sunmuş. 4.32. 3 aylık bazda baktığımızda yine IJV ilk üçün içinde. IJV açıkçası ön plana çıkmış. Tabii ki Deniz Portföy banka fonu olaraktan, arkasında banka olan bir portföy firması olaraktan Deniz Portföy'ün DL2'si de pozitif manada getirdiğini, yani ilk ikide oldu, ilk üçün içinde olduğunu söylersek yanlış olmayacaktır. Bu noktada aylık bazda bir diğer noktada Ziraat Portföy Başak Fonu ZBJ ön plana çıkıyor Ziraat Portföy tarafında. Yani bir insan aslında bunların hepsi aynı. Arka tarafta tabii ki Takas Bank yine hepsinde aynı ama insanlar böyle arkasında banka olanlara biraz daha sanki fazla güveniyor gibi ama aslında baktığım vakit hepsi aynı noktaya çıkıyor arkadaşlar. Aylık bazda IJV İstanbul Portföy, ZBJ Ziraat Portföy, IRY Inveo Portföy ilk üçü paylaşmış. Bilginiz olsun para piyasası fonlarında.
Para piyasası fonlarına baktıktan sonra gelin bir de fon sepeti fonlarının içinde şöyle hisse senedi fon sepeti fonlarına bir bakalım. Var mı elle tutulur bir şey? Açıkçası hiç bakmaya gerek yok. Elle tutulur hiçbir şey yok. Emtia tarafına şöyle gelin bir bakalım. Emtia tarafında petrol kaynaklı AES biraz petroldeki hareket kaynaklı %4,5'luk bir getiri sunsa da, pardon aylık bazda %8'lik bir getiri sunsa da 3 aylık bazda %4 ile geride kalmış. Açıkçası fon sepeti fonları tarafında çok böyle bir yani ciddi bir pozitif ayrışma ben şahsen göremedim. Fon sepeti fonları biraz bu dönemi başarısız bir şekilde geçirdiklerini söylersek yanlış olmayacak. Döviz bazlı serbest fona hatırlarsınız çok ciddi bir giriş vardı. Burada QNB portföy, Rota portföy ve İstanbul portföyün döviz bazlı serbest fonları %3.7 ile QNB portföyün DNM fonu iyi getirmiş bu noktada. Bir zamanlar Deniz portföyün DZM ön plana çıkardı. O %2'lerde kalmış. 3 aylığa bakarsak 3 aylıkta da yani bir de aylıktakilerden hangisi var? Herhalde Acu. 3 aylıkta da Acu'yu görüyoruz. İstanbul portföy Urartu serbest döviz fonu ACU koduyla, ACU koduyla döviz bazlı serbest fonda ön planda. Bir de hisse senedi serbest fonlarına bakalım. Aylık bazda baktığımızda Rota portföy, Ziraat portföy ve HSBC'nin fonları ön plana çıkıyor. 3 aylık bazda bakarsak biraz daha Deniz ve Garanti'nin fonları, Albatros'un fonları ön plana çıkıyor. Bir ortak kesişim göremedik. Biraz daha fon yöneticisi performansı bağlı diyebiliriz bu noktaya. Yani aylık bazda bakarsak daha yakın vade Rota portföy ve Ziraat portföyün mutlak getirili serbest fonu biraz ön plana çıkmış. ZBO bu noktada biraz Ziraat portföyü tarafında ön plana çıkmış. Şaşırtıcı benim, bence hiç beklemezdim yani. Gayrimenkul yatırım fonları şu an için burada açık değil. O yüzden göremiyorum. Şemsiye fonlar, garanti şemsiye fonlar diye bir nokta varmış. Bu da bu noktada şu an için açık değil. Şöyle hepsini getirtelim. Biz de o ara konuşmamızı yapalım. Şimdi dostlar 2025 için baktığımızda sizlere aslında videonun başında ilettiğim 2025'teki beklentiler şeklindeki ilgili içeriği kesinlikle izleyin ve genel böyle bir mesajı alacağınızı düşünüyorum. 2025 içinde Borsa İstanbul 2024'e göre daha böyle pozitif bir yıl geçireceğini düşünüyorum. Tabii ki geçtiğimiz o 2021-22 gibi böyle %100'ler, yüzde öyle büyük rakamlar değil. Ama 2024'e göre daha pozitif bir yıl olması bekleniyor. Hala ülkemizde ciddi yüksek bir faiz ortamı var. Ciddi bir mevduat var. Hala para piyasası fonları birleşik getirisiyle birlikte ilk 2, ilk 3 yatırım aracı tarafında olacağını düşünüyorum. Yabancı tarafta biraz döviz tarafında tabii ki bu yıl bir hareket gelmesi neden olmasın. O ilk Bahsettiğim 2025 beklentiler videosunu izlediğinde tak orada göreceksin aslında ne demek istediğimi. Bu sebepten dolayı yabancı para bazlı bir altın fonu, yabancı para hisse senedi fonu veya Eurobond fonu, bunlardan da portföyde olmazsa olmaz şeklinde düşünüyorum. Ama senenin ilk iki yatırım aracı nedir diye, hatta ilk 3 yatırım aracı nedir diye şeye koyduk düşünürsek 2025 için olmazsa olmaz yüksek mevduat kaynaklı para piyasası fonu veya katılım para piyasası fonları, hisse senedi fonları ve emtia fonları şeklinde düşünüyorum açıkçası. Durum bu değerli arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.